Topkapı Trafik Eğitim Parkı'ndayız. Burada bulunmamızın amacı trafik haftası. Dolayısıyla trafik kurallarını keşfetmek ve arkadaşlarımızla öğrenmek için buradalar.
Trafik kurallarına uyun.
Trafik Panayırı'nı İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü düzenliyor. Topkapı Trafik Eğitim Parkı'nda eğlenceli bir şekilde trafik kurallarını keşfediyoruz. Evet, sana soralım. Bizimle e, aklındaki trafik kuralını paylaşır mısın?
E, İnsanlara yani biz üst ve alt geçitleri kullanmamız gerekiyor. E, ve büyüklerimizi hız sınırını aştıkları zaman kaza yapmamak için uyarmamız da gerekiyor.
Topkapı Trafik Parkı'nda herkes çok eğleniyor. İbiş de tek tek trafik kurallarını anlatıyor.
Işıkta durdun. Arkadaşın geçiyor. Ne yaparsın?
İbiş demin böyle bir kural anlatmıştı. Hangi kural anlatmıştı bize?
Biz belirli bir yaşa kadar e, ön koltukta değil arka koltukta oturmalıyız ve emniyet kemeri takmalıyız. E, bebekler de arka koltukta oturmalı ve e, çocuk güvenlik koltuğunda oturmalı lazım.
O zaman yüksek alkışlarınızla Bay Çilli geliyor.
Yayalara kırmızı ışık yanınca geçmemek, yeşil ışık yanınca geçmek.
Kocaman alkış.
Yoldan geçerken sağımıza solumuza bakmak.
Sayın seyircilerimizi eğlendireceğiz.
Çocuklar için oyun alanlarını dikkatli seçmeliler. Çok işlek olan, cadde üzerinde olan oyun alanları bize tehlikeli.
Siz de hem eğlenerek hem de oyun oynar gibi trafik kurallarını keşfedebilirsiniz.
Hep beraber trafik kurallarına uyuyoruz.